Merhaba, bir Microsoft Office üç yüz altmış beş videosuna daha hoş geldiniz. Bilgisayarınızı Office üç yüz altmış beşe hazırlama. İlk önce yönetici sayfasından karşıdan yüklemeler kısmına geliyoruz. Bu sayfaya kullanıcılar ise giriş sayfasından aynı butona tıklayarak ulaşabilirler. Burada karşımıza üç adet seçenek çık-, çıkıyor. Bunlardan birincisi Microsoft Office Professional Plus yazılımını yükleme seçeneği. Bu seçeneği E üç veya E dört paketlerine sahipseniz kullanabiliyorsunuz. E bir, E iki ve kiosk paketlerinde bu yazılım bulunmamakta. Bu program önceden benim bilgisayarımda bulunduğundan ve yüklemesi oldukça uzun süre aldığından ben şu anda Lync yazılımını yüklemeyi tercih ediyorum. Bu yüklemeleri çalıştırırken bilgisayarınızın sürümüne ve diline dikkat etmeyi unutmayın. Evet, Lync yazılımı bilgisayarımıza indi. Şimdi kurma dosyasını çalıştırıyoruz. Karşımıza bir kurulum ekranı geliyor. Yükleye tıklatıyoruz. Hızlıca ekliyor ve kapata tıklatıyoruz. Gördüğünüz gibi Lync bilgisayarımıza yüklendi ve açıldı. Evet, şimdi geri dönüp başka bir yazılımı indireceğiz. Bu yazılım Office masaüstü uygulamalarınızı denetler. Yani masaüstünüzdeki uygulamaların Microsoft Office üç yüz altmış beş ile yani internetle uyumlu olarak çalışmasını sağlar. Bir başka özelliği ise bunların güncel olup olmadığını denetlemesidir. Bu program oldukça çabuk iner. İndikten sonra çalıştıra basıyoruz. üç megabayt gibi küçük bir dosya. İndikten sonra karşımıza bu pencere çıkıyor. Karşımıza yapılandırması için üç adet seçenek sunuyor. Üçünü de seçiyoruz. Lisans sözleşmesi karşımıza çıkıyor. Kabul ediyoruz. Online Service Sign In Assistant bize, e, çeşitli Microsoft uygulamalarının yapılandırılmasına yardımcı oluyor. Bu yapılandırmaların bir kısmı daha önceden yapılmış olduğu için, e, burada tekrar yapılmıyor.
Biraz bekledikten sonra hepsi doluyor. Bize tekrar başlatmak için bir seçenek sunuyor. Bunu ben şu anda video çektiğim için sonra başlatmayı tercih ediyorum. Kurulumdan çık diyorum. Ve artık Office üç yüz altmış beş masaüstümüzde kullanılmaya hazır.